Hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine altını çizelim, tekrar tekrar çizelim. Önce sağlık, sonra huzur, sonra bereket nasip etsin inşallah diyelim. Bugünkü videoyu da açalım. Vallahi bacım bugünkü videoyu şöyle ocak başından e, çorbayla sana bir açılış yapayım istedim. Çünkü yüzüm gözüm böyle birazcık şey, e, gene böyle çarpık çırpık. Dedim ya dünkü videomda da rahatsızım diye. E, birazdan kendimi şöyle bir düzeltebilirsem, böyle şaftımı falan bir düzeltebilirsem yine böyle karşı karşıya geliriz ama dediğim gibi öyle yüzüm gözüm biraz şiş. O yüzden dedim şöyle ocak başına, en azından bu dedim benden daha güzeldir. Ocak başına bir açılış yapayım. Ee, çorba yapıyorum bacım. Dün demiştim ya Abdullah şey getirdi. Ee, kızarmış tavuk getirdi diye. Bak biz onu yiyemedik. Bu kadar tavuk vardı. Hatta bak şu kadar da kemiği çıktı bak. Bu kadar. Kızarmış tavuğu bilirsin zaten. Bunu da birazdan köpeğe şey yapacağım. Ee, yemek yapacağım. Bunu da kendimize çorba yapacağım. Sular da yoktu sabahtan beri, inan ki. Daha yeni geldi. Şu çorbamın önce bir soğanını koyayım. Sen bu e, çorbayı nasıl yapıyorsun bilmiyorum. Ben bunu geliş güzel yapıveriyorum. Yani şöyle diyeyim sana. E, aklıma geldiği şekilde yapıyorum. Yani nasıl işime geliyorsa. Ben soğanda, e, çorbada soğanı seviyorum. Sus, karışma. Mideme kramp giriyor zaten, bak ses yapma. Ee, şeye, e, soğanı seviyorum çorbada. O yüzden şöyle soğanı doğradım ufak ufak, yani çok da ufak sayılmaz da. Ufak ufak şöyle doğrayıverdim. Buna şimdi şey koyacağım. Ee, pul biber, nane koyacağım. Nane koymasam mı ki ya da pul biberini sonradan mı eklesek ki nane pul biberini? Yok yok, içine güzelce koksun. Ee, soğanı şöyle azıcık bir pembeleştireceğim. Ondan sonra içine şehriye koyacağım. Şu tel şehriyeden. Bunu ben ya Bim'den alıyorum. Bim, tabii Bim'in markası bu. Bim'den alıyorum. Tel şehriye koyacağım. İstersen arpa şehriye koyabilirsin. Güzel de olur bu çorba. En sonunda bunu terbiye yapıyorum. Güzel oluyor yani. Soğanın dediğim gibi kavuracağım. Üzerine şehriye, üzerine şu tavukları koyacağım. Üzerine suyunu vereceğim. Pul biber, işte nane. En sonunda da bir terbiye vereceğim. Al sana çorba. Güzel de oluyor yani. Evdekiler de beğeniyorlar. Abdullah pek soğandan haz etmiyor ama yemeğin içinde. Olsun, fark etmez. Ee, böyle de yiyecek yani. Ara ara böyle atıyorum içine, ses çıkarmıyor, yiyor. E baktım yenilebiliyormuş yani. Neyse şunlar biraz daha pembeleşsin, şöyle karıştırayım güzelce. Heh, az bir şey şimdi nane koyacağım. Az bir şey pul biberi koyacağım. Tat versin diye, kokusu geçsin diye. Biraz da şöyle pul biberi. Şehriyesini de koyacağım hemen. Şeyler fazla yanmadan pul biberiyle adını söyle. Ee, şeyse, nanesi. Bu kadar buna yeter herhalde. Az daha mı koysam? Az daha koyalım. Heh, göz kararı yapıyorum. Aklıma geldiği gibi yapıyorum. Heh, şöyle döndüreyim. Bunu zaten kavurmuyorum. Üzerine tavuğunu vereceğim şimdi.
Hani böyle bir yerden tarif alıp da o tarife göre yapmıyorum. Aklıma geldiği gibi şöyle yapıveriyorum. İnan ki bugün mutfağı zor topladım. Sular yoktu. Dün arıza vardı. Ondan sonra arızayı yapacağız dediler falan filan. Hani yapılmadı. Bugün de yoktu su. Allah'tan tuvalete falan su biriktirdiydim yani, koyduydum. Öyle idare ettik ama yani şey e, mutfak falan zor toplanıyor susuz. Şu dibindeki şeysini de şöyle artığını da bunu koyuvereyim. Heh. Biraz daha su getireceğim şimdi. Heh, şunu da şöyle koyayım. Heh, bunu şimdi normal bildiğin suyunu koyuvereceğim. Kaynatacağım. Ondan sonra da terbiyesini yapacağım.
Girmeye çalışıyorum.
Ha, sakın içeri sokma. İçeri sokma. İçeri sokma. Hadi kızım al. Aferin kızım tut. Kız içeri, ay içeri girecek.
Erkek diye.
Heh, tam şeyde bak, kapının ağzında. Ay götür kızım onu götür. Götür. Ay Allah kahretmesin. Kız eve bir girerse bir de bulamam ben bunu ha. O zaman niye şey açık tutuyorsun diyeceksin şimdi sinekliği ha.
Gece uyuyamayız lan orada kadar.
Hadi kuzum al götür onu buradan, al götür. Al götür. Ay tüh, ona da yazık. Ay.
Kırpık getirdim.
Kırpık mı? Bak anası getirmiş onu, Allah'ım ya Rabbim ya. Kuzum al onu götür kuzum, al al götür. Al götür, ay eve girecek diye korkuyorum. Bak bir de onu yiyecek şimdi, gene hastalanacak bak kuyruğu. Ay ay Allah seni kahretmesin.
Sırtım kaşıyor ya.
Bak bak. Ay onca şey nerede? Vücu. Gövdesi nerede ki?
Terliğim Terliğim.
Ay yedi ya kuyruğunu. Gene hastalanırsın, o ağzın burnun gene yamulur senin ha. Gene yamulur ağzın burnun.
Yeni altında.
Terliğin altında mı gövdesi?
Galiba.
Tüh bak getirmiş de bak oraya bir de. Allah'ım ya Rabbim. Kızım al şunu götür şuradan al. Kız ev. Allah'ım ya Rabbim dur dur. Kız o da kocaman baksana ya. Allah Allah. Hayvanın şeydi. Tövbesi, anası getir vermiş buna da, baksana şunu nasıl oynuyor. Allah Allah. Al götür, eve girecek. Al götür. Tüh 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 tüh. Az önce elini ısırdı. Bak.
Hala bırak.
Ay ona da yazık ya. Tüh. Ay Allah kahretmesin ya. Kız ben ne yapsam ki?
Ben içeri girsem rahatlayacağım hemen.
Gel gel oğlum gel.
Su içecektim de.
Gel oğlum gel.
İki saattir bunları izliyorum. Gidiyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şunlara bak ya. Bunların da yaratılışı bu da. Baksana az önce elini bir ısırdı. Bak şey yaptı patisini. Bak git yardım et kardeşine, yürü. Oradan da öyle bakıyorsun. Baksana eve sokmadılar ama var ya, helal olsun. Tam şuradaydı bak. Tam buraya girmiş, oradan aldı onu. Bak şimdi ne oynuyor onunla, bak görüyor musun?
Alttan gir ben.
Evet tam şu altından girmiş, buradan doğru eve giriyordu neredeyse zaten.
Altını da kapatmamız lazım ama.
Aynen bak şu sinekliğin buradan doğru eve giriyordu.
Fa fare falan da girer o.
Fare buradan gerçi gövdesinin girdiği yerden kendi girebiliyor da. Bak şimdi kardeşi aldı.
Of, Pasaklı Yıldız'ın yaptığına bak. Şey, kuru fasulye koydum da ocağa. Kuru fasulye koyarken de şöyle nane koyuyorum ben buna biraz da. Pul biberini, naneyi koyarken naneyi uçurdu rüzgar. Kaşığın üstünden de olsun artık, oraların kusuruna bakmaya verirsek. Bir de kuru fasulye koydum şöyle. Havuçlu yaptım. E, nane, pul biber, soğan şey yaptım işte. Kavurdum az bir şey. Salça koydum. Kuru fasulye yallah. Dün akşam çünkü yediğimiz yemek biraz benim e, içime sinmedi. Anladın? Hani Abdullah kızarmış tavuk getirmişti. İşte çorbamız yoktu. Yani nasıl diyeyim sana, pek bir randımanlı yemek olmadı yani, neyse. O yüzden kuru fasulye yaptım. Dolapta da şey var, pilavım var. Çorbamın da terbiyesini koydum bak şöyle. Ama terşehlerim çok dağıldı. Anlamadım neyse ama tadı çok güzel oldu gerçekten. Terbiyesini de üç kaşık yoğurt koydum. Ee, bir kaşık un koydum. Bir tane yumurtanın sarısını koydum. Biraz da şöyle limon suyu damlattım. Limonum kalmamış evde. Limon suyu damlattım. Sonra böyle karıştırdım. Tadı mükemmel oldu. Gerçekten güzel oldu. Çorbam var. Pilavım var. Kuru fasulyem var. Ee, yanına salata yapar mıyım? Bilmiyorum. Yani bakacağız artık orasına. Çünkü bayağı bir e, midem falan da yandı bugün. Bilmiyorum sebebini, herhalde şurada kapıda otururken bayağı bizim sırtımıza bir çiğ inmiş. Çiğ deriz ya hani, böyle bir akşamın belli bir saatinden sonra böyle bir ıslak ıslak yapar. Büyük ihtimal o indi bizim sırtımıza. Ben anlamadım. O da bana denk geldi işte, yani hasta etti beni. Neyse bugün biraz daha iyiyim. Yarın inşallah daha iyi olacağım, bakalım. Yüzüm gözüme şöyle baktım. Karşı karşıya göz göze gelelim mi diye. Yok bacım, inşallah böyle yatmaya yakın biraz düzelir de yüzüm gözüm olmuş davul davul. Bacılarım, ertesi gün oldu. Ben şöyle kaşlarımı yıkadım. Bak hani demiştim ya, o e, ilk şeysi gidecek diye, böyle ilk yoğunluğu gidecek diye. Bak ilk yoğunluğu gitti tabii, böyle yıkadıkça yıkadıkça mesela bir hafta on güne daha böyle biraz daha şeyi oturacak, yani rengi oturacak. Bu arada yani ertesi gün oldu yine. Ben dün o kadar hani video çektikten sonra işte kapıda Gökyeşil'le falan güreşti ya kedi. Gökyeşil'di ya o, bayağı böyle ağzı falan da kocamandı. Ama helal olsun benim yavrumu içeri sokmadı onu. Kız eve girse ben onu nereden bulacağım? Neyse dün onlardan sonra ben bir daha video çekemedim. Çünkü yine böyle e, halsiz kaldım. Yani anlamadım. Hatta bacım sana şunu söyleyeyim. Dün inan ki var ya oturdum şurada Nevzat'a dert yandım biraz, büyük oğlana. İnan ki oturdum buraya aynı burada sinirimden ağladım. Yani dedim ki bir ay dedim hani böyle sağlam gezemiyorum. Hani yirmi günde bir bir yerim patlıyor. Hatta bak şunu da söyledim oğlana. Yani dedim hiç dedim kendi işim için böyle şansım olmuyor. Mesela ilk defa böyle e, saçlarıma baktırmaya gittiğimde kaburgam ağrıyordu hatırlıyorsan. Acilden doğru gittik. İki büklüm gittim oraya. Bak kendim için yaptığım şeylerden bahsediyorum. Ondan sonra tekrar saçımı boyatmaya gittiğimde dişim ağrıyordu. Zonk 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 zonk.
Dün de yine işte başka bir işlemlerim vardı. Onun için buradan söyleyemiyorum. Kaşım içine gittiğimde hastaydım. Hesabını yap yani. Dedim ki hani Rabbim ya çok seviyor, sınıyor. Ama oturdum hakikaten sinirimden ağladım. Sonra kendi kendime bir de utandım. Bir de şükür ettim. Rabbim dedim dermansız dert verme. Yani böyle dermansız dert aratma. Aman dermansız dert verip de derman aratma dedi. Ama gerçekten şimdi mesela bakıyorum böyle evin içine yapamıyorum. Halim yok. Hatta bugün Abdullah öğlen yemeğe gelmedi. Dedi ki Hatun dedi sen dedi dinlen. Zaten dedi havada dedi çok sıcak. Ben dedi gelmeyeyim hiç seni yormayayım. Ondan sonra sen dedi dinlen. Oh ben de ne yaptım? Mutfak dağınıktı. Allah biliyor ya mutfağı toparlayamadıydım. En son akşam yemeğinden sonra toparladım da sonra çocuklar tekrar bir şeyler bir şeyler yediler. Yani onları toparlayamamıştım. Allah biliyor ya. E, yeleğimin de ondan sonra işte akşam dün akşam yeleğimin bir tarafını baktım biraz iyiyim. Yeleğimin bir tarafını da bitirdim. Koltuk altı kesimini işte yaka kesimini falan yaptım. Sağda örmüştük ya bir tarafına. Neredeyse bitmek üzere geldiydi yani. Hatta onu da getirdim sana göstereceğim diye dur. Bak. Şöyle hemen göstereyim de. Bunun da videolarını çektim tabii. Koltuk altını işte e, yaka kesimini falan bak. Şuralarını düzelttim. Buralarını ayarladım. Bir de şurasını. İki tarafında ya. Ay kendime mi yapsam kız çok güzel oluyor. Dur şöyle. Ha vallahi güzel oluyor bak. Dur. Nereye gidiyor? Bak. Değil mi? Tabii bunun da arkası örülecek. Arkasını da tabanına başladım. Biraz beni yordu bu yani. Şey yaparken, örerken ondan sonra mutfağı Allah bilirken saklamayacağım. Mutfağı toparlayamadım. Abdullah yemeğe gelmiyorum deyince dedim ki şu evleri falan toparlayayım. Yatağı toparladım. Dünden beyaz çamaşırlar vardı asılacaktı. Aman e, katlanacaktı. Onları katladım. Ondan sonra makineye tekrar çamaşır attım. Sepet, kirli sepete ağzı ağzına dolmuş taşmış. Onları yıkadım. İki parti astım dışarıya. Mutfağı işte toparladım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şu daha şu da fazla. Şimdi de dedim ki bacılarımla dedim bir şey yapayım. Bir konuşalım. Ee, aslında bugün hatta hiç video çekmeyecektim. Yani bunun devamını çekmeyecektim. Dedim ki yarın şey yaparım, yarın hallederim. Ee, ama dedim bugün de şey yapmasın, hani soruyorsunuz nasıl oldun, nasıl gittin diye. Vallahi iyiyim desem yalan, kötüyüm desem o da yalan. Böyle ortada yani rolantide yavaş yavaş işte nasıl diyeyim sana bir iyi, bir kötü. Abdullah şimdi mesaj attı. İstersen dedi acile in de dedi bir şey yaptır dedi, kendine serum taktır dedi. Bugün de ay bir yudum çayından içeyim de dur, içimde ısınsın.
Oh. İstersen dedi şey yap, hani serum dedi takdir iyi gelir. Bugün de kadın doğum hastanesinde randevum vardı saat on bir buçukta. Oraya da gidemedim, iptal ettirdim. Yani hep böyle bir şey oluyor. O üniversiteye gideceğim zaman, bu üniversite hastanesine gideceğim zaman bu işte hastalığıma baktırayım, hani kontrolüne gideyim dediğim zaman hep bir sıkıntı çıkıyor yani. Bak bugün de mesela iptal ettim yani. Bir tane ne zaman randevu bulurum Allah biliyor. Öyle bacım. Vallahi yeleğimi inşallah beğenirsin. Tabii daha arka tarafını da yapacağım da bak göstereceğim sana arka tarafının da. Ee, tıkandım. Arka tarafının da bak arıyor şimdi Abdullah. Ararım ben şimdi, dönerim ona. Bak arka tarafının da şöyle taban kısmını kurdum. Böyle gördüğün gibi bayağı da güzel oldu. Şimdi çocuklar da e, kalkmadılardı. Nevzat şimdi ben kamerayı açtığım zaman kalktı. Yatak odasına geçti. Telefonu şarja takıverdiydim onu. Rüzgarım saat on gibi falan uyandı. Ben dedim ki saat dedim erken dedim. Ondan sonra sen biraz daha istersen uyu oğlum dedim. O tekrar yattı bir daha. Ondan sonra demek gece geç uyudular. Ben girdim hemen yattım uyudum yani. Ee, ondan sonra o tekrar yattı. Saat şu anda ikiye geliyor. Anca anca böyle kalkıyorlar. Aslında işime de geldi. Çünkü onlara tekrar böyle bir işte kahvaltı falan hazırlaması bana ağır gelecekti. İnan ki yani şu sırtım var ya şu an yine ateş aldı. Dediğim gibi bacım vallahi oturdum hakikaten sinirimden ağladım ya. Hani bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün iyi, bir gün kötü, bilmiyorum, yoruyorum kendimi, farkındayım bak. Yoruyorum, o herhalde böyle e, az bir vücuduma mikrop ya da bakteri girdiği zaman beni hemen düşürüyor yani. Büyük ihtimal ondandır diye düşünüyorum. Ama ne yapayım, bunları da ben yapmayınca kimse yapamıyor yani. Bu hayatta bir şekilde devam edecek. E, ne yapayım? Uf, ama sana bir şey söyleyeyim mi? Şöyle mesela e, Allah bilirken onu da kuldan inkar etmeyeceğim. Sizden inkar etmeyeceğim. Böyle hani e, hasta oluyorum ya mesela. İşte işimi yapamıyorum ya da böyle kendimi kırgın hissediyorum. Çünkü insan hasta olduğu zaman duygusal da oluyor yani. O zamanlar böyle var ya o kadar çok annemi özlüyorum ki. Yani böyle hastalandığım zaman. Kuzum sen yüzünü falan yıka. Ben şimdi size kahvaltı hazırlayacağım, tamam. Rüzgarım da kalktı da. O kadar çok böyle hadi git annem git. Hadi.
Portekizli itfaiye ekibi rögarın kapağını kaldırıp yolu açtı.
Hadi git kuzum. Kapıyı da kapat.
Ancak ilk bakışta dev bir fare dikkatli kapibara çıkmayı başaramadı.
Kapıyı da kapat bir tanem. Anne balım anne yesin seni. Kapat sıkıştır kapıyı.
Neyse ki yolun özgürlüğüne ulaştı ve böyle uzaklaştı.
Dinliyor da ağlıyor. Heh. Böyle zamanlarda, böyle hasta olduğum zamanlarda daha da böyle hani duygusal oluyorsun ya. İnan ki o kadar çok özlüyorum ki annemi. Normalde zaten hep özlüyorum da.
Yılın son misafiri bal sesi dayanamayan ve izleyenleri de gülümseten zeki bir bebek.
Ama böyle zamanlarda böyle daha bir insan hani böyle şey oluyor herhalde, zayıf oluyor herhalde. Ne bileyim valla o kadar çok özledim ki onu. Yani o hayatta olsaydı diyorum her şey nasıl olurdu diyorum.
Kitaplarını yayınlatmak isteyen bazı yazarlar artık yayın evlerine
Her şey daha farklı olurdu diyorum.
Bilmiyorum vallahi bacım. Allah e, mekanlarını cennet etsin. Allah'ım yattıkları yerlerde rahat ettirsin inşallah. Rabbim bizlere de yani şöyle diyorum, annem gibi hayırlı ölüm nasip etsin. Yani çünkü annemin ölümü gerçekten böyle hani tam Allah bilir orasını, bir de annem bilir de böyle tereyağından kıl çeker gibiydi yani. Hani sadece yengem kucağına yatıp son nefesini öyle vermişti. Hani bana bir şey oldu, bayılıyorum deyip öyle kalp krizini öyle geçirmişti.
İki yıl emek verdi.
Bilmiyorum vallahi bacım, öyle.
Yüzlerce sayfa kitabını büyük emek kokulu onca emeğin ardından eline
Çok çok özledim ama yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz bacım. Ben bugünkü videoyu da böyle kapatayım. Belki bana kızacaksınız hani aman oturduğun yerden video çekiyorsun da ama şurada aman böyle diyeceksiniz belki ama o da hakkınızdır yani.
iki yıl verdi.
Aslında istersen şimdi böyle mesela içeriklerim çok mükemmel değil ama hani böyle çok mükemmel olmayan içerikleri de görüyorum.
Sonra başına
Hani mesela onlar izlendikçe, mesela onlara böyle hani çok çok yorumlar geldikçe ben de böyle hani elimden geleni yapmaya çalıştıkça, böyle izlenmedikçe o zaman da hani şevkim kırılıyor ama buradayım yani, devam ediyorum. Buradayım ama yani ne bileyim hani böyle <laughs> kafam böyle hep gidip gidip geliyor ya. Hakikaten öyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Bakalım yani sonu nereye kadar varır bilmiyorum. Ama şu anda isterdim ki şu camlarımı sileyim. Sen de beni seyret, camlarımı aklayayım paklayayım ama yok bacım, ay hiç halim yok. Çocuklar kalktı şimdi nasıl kahvaltı hazırlayacağım diye düşünüyorum. Belki de Nevzat hazırlattırım oğlum iki yumurta bir şey şuraya diye. İnan ki bak. Hadi görüşürüz bacım. Hayır dualarını bekliyorum. Ee, vallahi bir de beni okuyup üfleyin kız bacım. Vallahi bak okuyup üfleyin böyle sırtımda sanki böyle var ya şu evi taşıyorum ya. Öyle bir ağırlık var. Öyle bir yorgunluk var. Tamam mı? Hadi hepinizin hayır duasını bekliyorum. Nazar dualarınızı da bekliyorum. Gerçi neremize değecekse. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Benden bugünlük bu kadar. Videolarımı beğenmeyebilirsin. Normalde ama artık yapacak bir şey yok. Ben çok böyle oturduğu yerlerden video çekenleri de görüyorum. He, inan ki görüyorum ama yine neyse boş ver. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.